Evde ders çalışmak artık çok zor. Sorun sende değil, atmosferde. Ama çözümün bizde. Kafamı toparlayamıyorum diyorsan, doğru kaynak hangisi karar veremiyorsan, konular bir türlü yetişmiyor diyorsan sana köklü bir çözüm önerimiz var. Karşınızda Kök. Yok yok öyle değil. Kök yani koçluk, özel ders, kütüphane. on üç yıllık DersFlix tecrübesiyle V I P'i boş ver. Artık Kök var. Koçlarımız sana özel çalışma planını çıkarıyor. Boğaziçi ODTÜ mezunu yirmi yıl deneyimli öğretmenlerimiz sana özel ders anlatıyor. Ders süresi öğreninceye kadar sürüyor. Özel derslerde saat tutulmuyor. Kütüphanemiz tam ders çalışmalık atmosferi sana sağlıyor.
Merhaba, ben iki bin yirmi iki Y K S Sayısal Türkiye Birincisi Bahadır. Ben kök sistemiyle çalıştım. Sizlere de kök sistemini ve DersFlix'i öneriyorum.
Ama gerçekten şu ortama bir bakın. Koçluk, özel ders ve kütüphane ortamını buluşturan derece merkezi öğrencilerini sınavla kabul ediyor. Gelin sınava girin, üniversiteye koçunuzu seçerek sınırsız çalışma zamanında sayısız kaynakla hazırlanın. Hadi bir kahvemizi içmek için derece merkezine uğrayın, köklü çözümle tanışın. Onlar kökle çalıştılar, başardılar. Köklü başarı DersFlix'te. DersFlix Derece Merkezi.